Sözün bittiği yerdeyiz. O ilk haberi aldığımdan beri bu zamana kadar yaşadığım ve yaşadığımız çok zor şeyler. Yani tüm ülke arayarak, mesaj atarak destek mesajlarında bulundu. Herkes dua ettiğini söyledi. Herkes çok ağladığını söyledi. Yani vatan sağ olsun. Ben görevdeydim zaten. Biz aynı vardiyada çalışıyorduk. Ben 5'i çeyrek geçe çıkmıştım evden. Ondan sonra işte yanlış hatırlamıyorsam 10.30, 11.30 gibi bir telsiz sesi duydum. Dudullu Polis Merkezi'ndeki polis yaralı diye. Hemen aradım yani. Sürekli eşimi aradım. Açmadı, çok merak ettim. Oradaki silah arkadaşlarıma, abilerime dedim beni götürün dedim. Yani ben burada duramıyorum. Ondan sonra işte yolda giderken bir abim, silah arkadaşım dedi ki kardeşim vurulanlardan biri de senin eşinmiş. Öyle olunca zaten bir yani başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Ne yapacağımı, ne edeceğimi bilemedim. Sonra işte hastaneye geçtik. Hastanede de zaten diğer silah arkadaşlarım sürekli yanımdaydı. Müdürlerimiz geldi. Öyle yani çok dua ettik. Ama o çocukluktan beri diyordu. Yani çocukken çok dua ettim diyordu. Şehit olmayı çok istiyordu. Birkaç kere aramızda konuşmuştuk. Önce ben olayım, önce sen olursun diye. Öyle aldım haberini. Vatan sağ olsun dediğim gibi. Yani devletimiz gereğini yapacaktır. O konu farklı bir boyut benim için yani. O konuda pek bir şey diyemiyorum. Tüm ülkenin olduğu gibi, tüm ülkede olduğu gibi ben de çok sinirliyim. Evet, belki söylenecek çok söz var. Ama devletimizin yerine getireceğine inancım tam. Yani başka şeydalar şehit olmasın, başka anaların, babaların, eşlerin, yani çocukların canı yanmasın. Devletimizden bunu diliyorum. Yani bu suç makinalarına karşı biraz daha dikkatli olunmasını talep ediyorum onlardan. Dediğim gibi yani ben yandım. Yani başka ailelere ateş düşmesin.